Mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifimiz fırında dolma biber yapacağız. Ben bütün malzemelerimi hazırlayacağım, yıkayacağım. Ondan sonra devamını yapacağım. Evet, bütün malzemelerimi hazırladım. Şöyle pirincimi yıkadım. Burada da 200 gram kıymam var. 1 adet büyük domates kullandım. 2 adet küçük soğan rendeledim. Maydanozumu doğradım. Biberlerimin iç kısımlarını temizledim. Onları şimdi hazırlayacağım. Evet, pirinçlerimizi kasemizin içerisine alıyoruz. 200 gram dana kıyması, süt danası, 1 adet büyük orta boy yani domates soyulmuş ve doğranmış. Küçük 2 adet soğanımı rendeledim. Bir tutam saplarıyla beraber doğranmış maydanoz. 1 yemek kaşığı dolu domates salçası. 1 tatlı kaşığı dolu biber salçası. 1 tatlı kaşığı karabiber. 1 tatlı kaşığı toz sumak. 1 çay kaşığı zerdeçal. 1 çay kaşığı kimyon. 1 tatlı kaşığı da pul biberimizi ilave ediyoruz. Damak tadına göre tuz ilavesi yapıyoruz. Sıvı yağımızı da boşaltıyoruz içerisine. Malzemeleri malzeme bölümüne ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Harcımızı hepsini karıştırıyoruz. Evet, şöyle biberlerimizi dolduruyoruz. Aşırı doldurmayın çünkü çok fazla da doldursanız çiğ kalır. Şöyle dışa taşmayacak şekilde biberlerimizi dolduruyoruz. Üzerinde hiçbir şekilde pirinç kalmasın. Çünkü pirinç kalırsa piştiği zaman çok kötü görüntü oluyor. Şöyle biberlerimizi dolduracağız. Hepsini. Evet, dolma biberlerimi doldurdum. Burada da domateslerimi ağzına kapak yapmak için şöyle iç kısımlarını aldım. Sadece kabuğunu bıraktım şöyle. Zaten kalın oluyor. Üzerini güzel bir şekilde kapatacağım ağızlarını. Evet, kasemin içerisine 4 su bardağı kaynar suyumu aldım. İçerisine 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 çay kaşığı toz sumak, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı da zerdeçalımızı ekliyoruz. 1 çimdik tuz, çok az da sıvı yağımızı ekliyoruz. Harcımızı güzelce, yani suyumuzu karıştırıyoruz. Şöyle güzelce karıştıralım. Hafif ekşili bir dolma oluyor. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Şöyle dolmamızın üzerine ekliyoruz. Evet, şöyle yağlı kağıdımızı ıslattık. Dolmalarımızın üzerine örtüyoruz. Önceden ısıttığımız fırınımıza gönderiyoruz. Bu şekilde. Evet, dolmalarımız pişti. Servise geçiyoruz. Evet, dolmalarımız bu şekilde oluyor. Benim kıymam çok yağlıydı. Siz yağsız kıyma kullanırsanız daha iyi olur. Şöyle dolmalarımızı alıyoruz. İç kısmını da göstermek istiyorum. Şöyle. Biz dolmayı böyle biraz sosuyla yemek hani seviyoruz. Şöyle sosundan da üzerine gezdiriyoruz. İsteğe bağlı. İsterseniz sosuyla, isterseniz de sade. Bildirimleri açıp sayfama destek olursanız çok mutlu olurum. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun hepiniz inşallah.